Hepimiz filmlerden farklı bir şeyler bekleriz.
Sanat nedir Yaşar sence?
Altın bilezik.
Hayatı değiştiren bir karşılaşma.
Sen niye demiyorsun lan bana benim patronum kadın diye?
Onunla mı karıştırıyor mu?
Ya sen bana bunu nasıl yaparsın, nasıl?
Tatlı bir aşk hikayesi.
Tamam dedim. Bu kız o hayvana aşık.
O hayvan ben miyim?
Yanı başımızda duruyor aşk. Ve biz onu görmüyoruz.
Mükemmel bir intikam planı.
Siz domuzdan kıl koparmaya çalışıyorsunuz. Ben çiftliği kafasına geçirmeye çalışıyorum.
Siz kocamı tanıyor musunuz?
Ortağız.
Çözülmeyi bekleyen bir sır.
Ben bir anneyim. Bir annenin çocuğu için neleri göze alabileceğini asla hayal bile edemez.
Her şeyi o yapıyor.
Peki sen nasıl bir hikaye beklersin? Beklediğiniz her şey Şubat'ta MovieSmart Türk H D'de.